Herkese iyi geceler. Saatler şu anda 23:33 ve dinlediğiniz müzik Togg AI Radyo'nun çaldığı bir Türkçe Aşkın Yarası isimli şarkı. Şu anda İstanbul'da birazcık pus var. Birazcık böyle güzel bir hava var. Bak bu fotoğrafları çektim. Arkadaşlar düşünürken benim hep söylediğim bir şey var. O da şudur ki Togg şu anda ülkemizde üretilen Türk mühendisliğinin en komplike, en kompleks, en yüksek teknoloji ihtiva eden tüketici elektroniği ya da tüketici aygıtı. Yani bir cep telefonu üretsek bile bu fiyatları olmayacak. Bunun içerisinde günlük hayatın koşuşturması içerisinde ya piliydi, işte ısıtma sistemiydi, garantisiydi, menziliydi derken aslında mühendislerimizin belki de fabrikadaki ya da ürün geliştirmedekilerin de vay be diyebilecekleri bir içerik geldi aklıma. Togg'un ışık mühendisliği, aydınlatma mühendisliği diyebiliriz. O kadar fazla aydınlatma unsuru var ki Togg'un içerisinde. Şimdi sizlerle birlikte saymaya başlıyoruz. En basitinden başlayacağım. Sonrasında gittikçe yükselteceğim. Gelin bu çok değişik içerikle ülkemizde üretilen bu teknolojik cihazın, arabanın, otomobilin ne dersek diyelim içerisinde hiç gözünüzde olmayan ve CAN bus hatlarıyla hepsinin merkezi olarak kontrol edilebildiği bir sisteme giriyoruz. O zaman hadi gelin başlayalım. Bir numarayla başlıyoruz. Arkadaşlar arabalarda çok standart gördüğümüz bu okuma lambası ışıkları açıyoruz, kapanıyoruz. Burada bir fiziki iş var ama bundan iki tane var. Sonuçta buraya çekilmiş bir elektrik hattı var. En basit anlamda bizim arabada kullanılan ışık sistemi bu. Şimdi 2 numaraya geliyorum. Tavan lambası. Tavan lambası deyip geçmeyin. Bastığınız zaman bu ışığın bakın şiddetinin arttığını, bunu bir tanesini kapatayım. Biri kapatıyoruz. Bu şu anda ikincisini de kapattım. Buna basıyorum bakın. Bu şekilde nasıl göstersem bunu. Şöyle birazcık şeyini azaltayım. Bakın basılı tuttuğum zaman ışığın şiddeti yükseliyor. Burada bir software, bir yazılım dönüyor arkadaşlar. Yani dim fonksiyonu eklenmiş. Bu şekilde basıp yükseltip tekrardan basıp kapatıyorsunuz. Yani içerisinde kesinlikle bir sistem var ve bu sistem sayesinde tavan lambası ışıkları açılıp kapanabiliyor. Flicker ediyor şu anda çünkü bunun hertz ile onun hertz arasında bir fark olması sebebiyle Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim bu iki ışığın haricindeki başka bir ışık mühendisliğine. Arabanın içerisine gelip aydınlatmalara bastığımız zaman burada okuma ve tavan lambasında ben bunu elimle buradan kapatabiliyorum. Buradan açabiliyorum. Yani orta konsol aynı zamanda bu CAN bus hattından öyle olduğunu düşünüyorum. Üst ışıklara her birini tek tek bizlere değiştirme hakkı tanıyor. Bakın arka lambayı yaktım. Ortadakine basarsam dördünün birden full güçte çalıştığı bir sistemde hepsini kontrol edebilme şeyi sağlıyor. Işıkları kapat dediğim zaman da arkadaki lambalar, içeridekiler hepsini kapatan bir hali var. Basit deyip geçmeyin. Şu anda bu medya kontrol ünitesi Vestel'in ürettiği bir ünite. Bunun arabanın sisteminden gidip yukarıdan bu ışıkları sürüyor. Aynı zamanda şimdi ışıkları kapat deyince bütün ışıklar kapandı. Ambiyanslar vesaire her şey. Tekrardan geldiğim zaman ambiyans aydınlatmaya geldiğimde kapı içlerinde görüyorsunuz. Birazcık ışığını açayım şu anda bunun. Bir ambiyans aydınlatması var, değil mi? Ne kadar güzel. Bunun dim fonksiyonu burada. Tekrardan bak dibine kadar geldiğinde şöyle bir kademe bir kademe ve kırmızının, beyazın, morun, sarının, turuncunun, yeşilin her birinin içerisinde 8x8 64 kademe sadece bu oluyor. Ben bunu kullanmayı seviyorum ve full ayarda. Aynı zamanda da ayak bölgesini kontrol edebiliyorsunuz. Yani şu anda ayak bölgesine de yine 1, 2, 3, 4 ve 5 tane kademe var. Bunun ayak bölmesini açtığımız zaman şu şekilde bütün ayak bölümünü 5 kademeden aydınlatabiliyor. Yani arkadaşlar sandığımızın aksine burada bir tane led koyayım da işte aç kapa gibi değil. Yine medya kontrol ünitesinden yapıldığı için burada da bir ışık mühendisi var ve şu anda gördüğünüz üzere şu şekilde kapı aydınlatması. Bakın burada bir tane led var. Aşağıda bir tane daha vuran led var. Burada bir tane led sürücüsü var. Yine aşağıdan hepsi kontrol ediliyor. Arka kapılarda da aynı koltuk led sürücüleri olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bu arabanın ledleri, ışık sistemleri bu kadarla bitti mi? Hayır arkadaşlar, bitmedi. O kadar ince detaylar var ki yol sırasında kullandığımız tuşlarımız var. Ve tekrardan gelip genel göstergeden buradan tuş aydınlatmalarına bastığınız zaman tuşların aydınlatmasını da yine 1, 1, 2, 3, 4, 5 kademede açıktan kapalıya gidebiliyoruz. En sonu bu ya da full bir şekilde açabiliyoruz. Bunu değiştirdiğimiz zaman aynı zamanda buradaki bunların da sürücüleri değişiyor. Bakın aşağı doğru kıstığım zaman PRND'nin ne kadar kısıldığını görüyorsunuz. Sonuna kadar kapatılamıyor bu. Belli bir şeysi var. Ama buradan bunu bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Tuşlara bakın. Yine tuş aydınlatmalarından açıp bunları da kısabiliyoruz. Yani bunun içerisinde de sadece buradan şaseden elektrik alıp da bu ışıkları verme değil, yazılımla koşan bir ışık mühendisliği olduğunu söyleyebiliriz. Peki sadece bu mu? Orta ekrana bastık. Orta ekranın ışığını açıp kısabiliyoruz. Öndeki bu ekrana açıp ışığını bakın kısabiliyoruz. Bu da yazılımla yönetiliyor. Yani bu önümüzdeki LED ekranın aydınlatma backlight sürücüsüne orta medya kontrolcüsüyle müdahale edebiliyoruz. Tabii ki sizin ihtiyacınıza göre bir şey, tüm ekranları eşitle fonksiyon, dur bakayım, şunu seçelim. Şunu eşitliği kapatalım. Bakın bunu kısarken bunu aydınlık tutabiliyoruz. Ya Engin'cim bunları mı anlatıyorsun bize? Arkadaşlar yazılım işin içerisinde olan birisi için bakın bu tam güçte şu anda, bu az güçte. Bunu tam kısayım. Şunu fullleyeyim. Bu sefer önümdeki ekran daha açık. Bu ekran daha koyu. Ortadaki ekranda yine bunu da en şeyine yapabiliriz. Yani bakın bu fullde, bu fullde, bu kısıkta. Tam tersini de yapabiliriz. Bunu düşürdüm. Bu ikisi düşük. Bu önümdeki aydınlık. Bunun arkasında yine bir yazılım koşuyor ve hepsini kontrol ediyor. İşte o yüzdendir ki bu arabanın yani yadsınamaz, çok da böyle şey yapmamamız gereken, nasıl bu kadar ayarlamışlar yazılımcı arkadaşlarımız, vallahi helal olsun. Sadece bununla bitmiyor. Şimdi bu arabanın içindeki şeylerdi. Bir tek fiziksel olarak bu var. İçindeki mevzulardı. Bir de arabanın dışındaki mevzular var. Yani direksiyon açı sensörüyle aktive olan ışıklar, kapalı olan ışıklar var. Ve bunlar gerçekten çok senkron çalışıyor. Hiçbir problem yok. Onların da işlerine baktığımız zaman gözlemleyeceğiz. Şimdi gelelim arabanın dış fonksiyonlarına. Arabanın direksiyonunu çevirdiğimiz zaman bakın karşıdaki duvarı görüyor musunuz? Bakın yanıyor, sönüyor. Yanıyor, sönüyor. Bunu elimdeki şöyle 1x'e geçeyim daha da güzel gözüksün. Direksiyon açısıyla bakın hemen yan taraf yanıyor, sönüyor. Yan taraf yanıyor, sönüyor. Şimdi arabanın bir kaşları var. Bunlar bu modelde kapatılabiliyor özellikle. Peki uzun farı yaktığımız zaman ne oluyor?
Gelecekte ADAS sistemi aktif olduğu zaman arabanın kameraları öndeki yolun boşluğunu anlayarak bunu gerçekleştirebilecek. Bakın şu anda bütün farların yandığını görebilirsiniz. Ama bu duvarda ışık var. Bu tarafta yok. Direksiyonu çevirdiğim zaman bu taraf sönüyor. Bakın söndü, açıldı, söndü, açıldı. Yani onu şuradan göstereyim. Buradan yandı. Ve direksiyonu biraz daha çevirmeye başladığım zaman yan taraf yandı. Bakın aç kapa direksiyon açısıyla birlikte burada bize LED farların içerisindeki far driverları yanarak hemen içerideki şu ışık, bakın görüyor musunuz? Bu şu anda kapalı. Buradan sektirerek duvara veriyor. Sektirerek buradaki aydınlatmayı veriyor. Yani kısa far, uzun far, sektirme farı. Bu şekilde olabilirsin. Kısa far, uzun far, sektirme farı. Nasıl bunu gösterebilirim? Şöyle. Kısa far, uzun far, sektirme farı. Bakın burada uzun far, kısa far, sektirme farı. Sektirme de benim uydurduğum bir şey oldu. Kapattığım zaman uzunları, baştaki kısa far, uzun far şu anda yanmıyor, kapalı. Bunun da burada bakın sektirme farı yanıyor. Sektirme farı içindeki oradan ateş ediyor. Bu tarafa doğru dönen bir far sistemi mevcut. Buradan tekrardan gelip ben kontrol aydınlatmalar dediğim zaman ön sis farına basarsam ne oluyor? Arabanın bakın şuradaki de şurada da gözüküyor yerinde. Şurada ufacık bakın ön sis farları. Şimdi gelelim sektirme farlarını açalım. Karşıdaki duvar yandı. Aşağıya geldiğimiz zaman sektirme farından şu anda sis farları açık ama ekrandaki gibi sis farları değil. Aslında sektirme farlarının ikisini de yaktığını görüyoruz. Orada bir bizi şey olmuş. Ben de şimdi fark ettim. Her iki tarafında buradaki sis farları, bu sektirme farı çalışıyor. Bunun da sektirme farı çalışıyor. Muhtemelen bakıyoruz şimdi. Sis farı yanan durumda değiştirelim direksiyon açısını. Evet arkadaşlar bakın sis farı o sektirme dediğimin yerin içerisinde başka bir özellikte. Ön sis farları, keşke bunu şey yapabilsem. Bakın açıp kapatıyorum ya. Sektirmeye geçtiğim zaman yandan başka bir şey daha geçiyor. O zaman şöyle yapalım. Sis farı açık ve gelelim.
Yanan, sönen. Vallahi sis farı şunun içerisinde olsa gerek. Böyle bir değişiklik var ya da ledlerin farklı bir opsiyonunu çalıştırarak yaptığını söyleyebiliriz. Şahanesin. Bunun ön farında çok ciddi bir sürücü olduğunu söyleyebiliriz. Peki iş arka farı yaktığımız zaman ne oluyor? Gelin ona da bakalım. Şimdi arkadaşlar arkadaki teknolojide bir tane LED var zaten. Şurada bir tane sis farını açıp kapatabildik. Yine motor sürücüsü onu sürdü. Bu arkadaki sistemin, yani ben şey olduğunu düşünmüyorum. Kesin yazılımla yarısını bölebiliyorlardır. Hadi gelin bakalım Alman arabalarındaki o özellik var mı? Arabayı P'ye aldık. Aksesuar modunda sola sinyal verirken aracı kapatıyorum. Şu anda mesela araç hoşça kal gidişinin 30 saniye boyunca yakmasını kontrol ediyor. Heh, evet. Tamam, oldu. Çok güzel. Arabanın sol sinyalini yakılı bıraktığım zaman 30 saniye sonra bakın şimdi Alman arabalarında olan Mercedes'lerin bir alamet farkasıdır. Gördüğünüz üzere arabanın bir sol tarafı yanıyor. Bakın ortadaki led yarı yarıya bölünmüş durumda. Ben bunun bir fotoğrafını çekmem lazım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bunun aynı şekilde sol tarafını yakmalısını da yapabiliriz. Gelelim. Sol kolu yukarıda bırakıyorum. Kapattım. Arabayı kilitledim. Yine bana hoşça kal 30 saniyesi sonrasında bekleyelim birlikte. Şimdi arabanın bu tarafı çalışacak. Bakın gördüğünüz üzere arabayı parkta bekletiyorum. Sadece sağ tarafı yanıyor. Bu da ince düşünülmüş yine bir mühendislik, ışık mühendisliği, aydınlatma mühendisliği. Ön taraftan baktığımız zaman da sadece soldaki kaş yanıyor. Bitti mi? Bitmedi. Bir başkası, arabanın şu anda sağ sinyali yanmaya başladı. Aynı zamanda da sinyal sürücüsü arabanın bakın 1, 2 ve arkada kayar efektli. Burada FPS'i arttırıp yavaşlatsam aslında tak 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 diye 1, 2, 3, 4. Benim gözüm 4 parça ya da 5 parçada bu LED'in yandığını ve sürüldüğünü düşünüyorum. Ama fark etmediğim, araba şey oldu. Biraz önce anlatmadığım Arabanın ayna altlarındaki ledleri de var. Yani hem kapı, yer aydınlatması, bakın bu yer içeriden aydınlanıyor. Kapının kendisine ait bir şeysi var. Ayna altı aydınlatmaları var. Yine muhtemelen bu led de içeriden dimi bile ayarlanabilir şekilde yapmışlardır diye düşünüyorum. Şimdi bir şeyi söylerken, çalışırken, evet şimdi ekranlar o kadar açılıp kapanmaya, arabadan da uzaklaşmadık. Neden yahu işte 30 saniyede açılıyor? Bu kompleksiteden dolayı değil. Ona sıra gelecek. Orada bir başka zihniyet var. Bak şu anda benim yüzümü tanıdı sizle birlikteyken. Araba açılmaya başladı. Her şeyini doğru ve düzgün bir şekilde yapmaya başladı. Elimize alalım, vicdanımıza koyalım. Şu mühendisliği bu senin için çok küçük gelebilir. Gerçekten. Bakın bir numarayı alıyorum, 1x alıyorum. Yaptığım zaman bütün yolu her türlü aydınlatan bir uzun farı var. Ama otomatik değil. Ama olacak. Otomatiği de olacak. Hiç kolay değil arkadaşlar. Bunların hepsini bir seferde yapabilmek. Yani sadece 2,5 yıldır olabilmesi. Buna birazcık da böyle bakın. Engin'cim para aldığında övecek şey mi? <laughs> Hayır abi, ben bu vatanın bir evladıyım. Ülkemdeki benim mühendis arkadaşlarım bayrağımızın altında bir Türk mühendisliğiyle bu kadar kompleks, ya sadece ışık sisteminden bahsediyoruz. Kim bilir kaç kişi çalışıyordu. Hepsine selamlar olsun. Gerçekten tanışmayı, bir kahve içmeyi, Gemlik fabrikada ya da Gebze merkezde sizlerle tanışmayı, bunun detaylarını bu kadar ince düşünmüş olmanızı izlemek isterim. Ya arkadaşlar hiç şey değil. Bak şimdi şu ikisine birlikte bakın. Bak bastığım zaman renk değişiyor. Burada bile bir aydınlatma sürücü değişikliği var. Daha bakın fren pedalından anında alıyor. Nasıl anlıyor bunu? Buradan gidiyor. Araç bilgisayarının, yani arabayı sürme bilgisayarının içerisine fren yapıldı bilgisi geliyor. Buradaki ekrandan görüyorsunuz. Çok aktif. Bu ünite, Vestel'in ürettiği medya ünitesi buradan bir input alıyor bu tarafa ve bunun ışığını değiştiriyor. Hazıra geçiyoruz ve şu anda güç hazır, gidebiliriz. Aynı şekilde buradan D'sine, R'sine, yani şu mekanizmada burada bir yerleri kontrol ediyor. Gezin kilometre alması, araç menzilini kullanması, buradan buraya veri şutlaması, bu ünite başka bir ünite, bu ünite başka bir ünite. İki tane bilgisayar var arabanın içerisinde. Bir tanesi MCU, Media Control Unit dediğimiz yer, internetin vesaire her şeyin bağlı olduğu. Bir de Hani arabayı açtığınız zaman gitme durumu var ama ekranlar yok. Gidiyor ya araba, her şey çalışıyor. İşte o motorun, yani elektrik motorunun, BMS'in, arabanın dinamiklerini, ABS'sini, ESP'sini kontrol eden sürüş bilgisayarı, bu medya bilgisayarı. İkisi birbirinden farklı şeyler. Bitti mi? Bitmedi. Burada da bir tane LED var. Bu da fiziki bir açma kapaması olan bir LED olduğunu düşünüyorum. Işık mühendisliği, aydınlatma mühendisliği o kadar şey mi? Arabanın bagajını açtığımız zaman burada bir tane var içerisinde. Bagajın aydınlatması var. Bu gördüğünüz her aydınlatmalar, plaka aydınlatmaları hepsi arkadaşlar birer tane hat çekilmiş araç içi kablolamasında yeri olan işler. Yani biz burada dörtlü deklanşörüne bastığımız zaman buradaki sinyali bunu yakıyor ya. Bakın çıt çıt ediyor. Geldiğiniz zaman arkadaki bütün animasyonlarını, ön taraftaki kapıdaki bütün dörtlüleri düzgün bir şekilde, senkron bir şekilde çalıştırıp durdurmasına gerek olan bir sistem. Yalnız hava da çok puslu, çok güzel oldu. Valla böyle bir içerik çekmek istedim sizlere. Bence kimsenin dikkat etmediği, yani bitiyor mu arkadaşlar? O kadar çok var ki işte burada ambiyans aydınlatması var. Koltuk ısıtmalar. Basıyorsunuz 2 led, 1 led, tek led. 2 led, 1 led, tek led. Bak ne kadar hızlı çalışıyor, görüyor musun? Bak 1 2 3, 1 2 3. Bu da hepsi driver işte. Bunun da ledleri var. Yine bastığı zaman ayrı ayrı bu led'e giden ayrı bir kablosu var. Bu led'e giden ayrı bir kablosu var. Hepsinin kablo sistemi farklı. Ayrı ayrı çekilmiş. Park freni. Bastık, açıp kapattığınız zaman beyaza dönmesi, sarıda olması ayrı ışıkları var. SOS'in burada da bir kablo var. Bu LED'in ışığını veren apayrı bir kablo sistemi var. Başka atladığım, baktıkça başka başka ışıklar görüyorum sanki. Ama herhalde daha kalmadı. Atladığımı düşündüğünüz, Engin bu ışığa değinmedin dediğiniz bir ışık var mı gecenin bu karanlığında? 23.33'te başlamıştık. Saat oldu 23.56. Gerçekten çok hoş. Yani şaşkınım. Şaşkınım. Bu çalan da Togg'un yine yapay zekası.
Mutluyum be dostum. İyi ki böyle bir arabamız var. Baksanıza oyuncak gibi. Ama bu Türkçe ve şeymiş. Biraz önceki şarkılar gitti mesela. Yok, bitti. O bir seferlik. Ne kadar güzel değil mi? Ne baktığınıza, nasıl şey yaptığınızla alakalı. Ülkemin ürettiği, benim de parasını verip aldığım, her ne kadar bazen böyle şey yapıyorlar, övecek bulamadım mı vesaire. Öveceğim. Daha çok öveceğim. Gerçekten. Ben Tesla'yı, arabalarımı çok seven insanım. Hiçbirini de satmadım. Üçü de duruyor. Ya şey yazmış bir tanesi. Güvenemiyor Togg'a. O yüzden Tesla'yı satamıyor. Yani Allah satma şeyi vermesin. Hepsi çok güzel araçlar. Babam kullanıyor. Kız kardeşim kullanıyor. Annem kullanacak. Ve daha çok öveceğim. Çünkü her geçen gün yapılan işin büyüklüğü, karmaşıklığı, kompleksitesi, proje yönetimine baktığım zaman ben gurur duyan taraftayım dostlar. Ama şu şöyle yapıyor da yapsın, ne yapayım yani? Ne yapayım? Onun işin içerisinde onlar yaptı diye bizim yapmamıza gerek yok mu? Hepsinin büyük mühendislerimizin ellerinden öpüyorum. Yaşıt olanlarıma tokalaşıyorum böyle sıkı sıkıya ya da sarılıyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Bize anlatacak bir hayal kurduracak bu ülkeye benim gibi bir insandan tutun lise öğrencisine, üniversite öğrencisine hayal kurduracak bir teknolojik cihaz geliştirmişiz. Daha iyisini yapacak mıyız? Tabii ki yapacağız. İlk çıktığında kim bilir ne kadar problem vardı ama sayarken yorulduk yani. Lütfen kapatırken şunu unutmayın. Her bir ışığa giden iki tane kablo var. Her birine. Arkadaki koltuk ısıtmanını tak tak basıyoruz. Orada 4 tane kablosu var onun. Birer tane birer tane. Ha belki tek bir kart yapmışlardır. Bir girişli ama bilmiyorum. O öyle de olsa bir tane çip koyması lazım. Bir transistör, bir devre koyması lazım. Onu bastığım zaman turuncuya dönüyor. Bastığım zaman turuncuya dönüyor. Burada da bir sürücü var. Bunlar da renklerini ona göre değiştiriyor. İyi ki varsınız. Nice içeriklerde görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Benim atladığım, şunu anlatmadın dediğim bir ışık kaldıysa onu da aktarırsanız çok mutlu edersiniz. Bir tek şu sis far olayını çözemedim. O da keşke iki kameralı olsa. Arabanın içinde biri olup açıp kapatsa daha iyi anlardık ama o sektirmeli yerden olduğunu düşünüyorum. Bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Hoşçakalın.